Hayal edin, üç milyar yıl önce Dünya. O zamanlar gezegenimiz bugünkü halinden çok farklıydı. Bugün bildiğimiz dünyadan çok farklı bir yer. Hava ağır ve nefes alınamaz haldeydi. Tek bir nefes bile alamazdınız. Atmosfer yoğun ve zehirli gazlarla doluydu. Atmosfer metan, amonyak ve diğer gazların zehirli bir karışımıydı. Nefes almamız için ihtiyaç duyduğumuz oksijen çok azdı. Bu gazlar, yaşamın bildiğimiz şekliyle var olmasını imkansız hale getiriyordu. Manzara da uzaylı filmlerini andırıyordu. Yanardağlar patlıyor, lavlar ve gazlar atmosfere püskürüyordu. Bu patlamalar dünyanın yüzeyini sürekli olarak yeniden şekillendiriyordu. Şimşek fırtınaları gökyüzünü kasıp kavuruyordu. Bu fırtınalar atmosferdeki gazlarla etkileşime girerek kimyasal reaksiyonları tetikliyordu. Hala oluşmakta olan okyanuslar şiddetli bir şekilde çalkalanıyordu. Bu çalkantılı sular yaşamın ilk kıvılcımlarını barındırıyordu. Bu, dünyanın bebeklik dönemiydi. Hala ayakları üzerinde durmaya çalışan bir gezegen. Henüz stabil bir ekosistem yoktu. Her şey sürekli bir değişim içindeydi. Ancak hayata zaten başlamıştı. Mikroskobik organizmalar bu zorlu ortamda gelişiyordu. Bu küçük canlılar dünyanın gelecekteki ekosisteminin temel taşlarını oluşturuyordu. Basit, tek hücreli canlılardı. Yine de gezegenimizi dönüştürmenin anahtarını ellerinde tutuyorlardı. Bu organizmalar hayatta kalmak için inanılmaz adaptasyonlar geliştirmişlerdi. Bu ilk yaşam formları metan üreten mikroorganizmalardı. Metan o dönemde atmosferdeki baskın gazlardan biriydi. Dünyanın erken atmosferini şekillendirmede çok önemli bir rol oynadılar. Bu mikroorganizmalar atmosferdeki gazların dengesini değiştirerek gelecekteki yaşam formlarının gelişmesine zemin hazırladılar. Bu süreç milyarlarca yıl sürecek bir evrimin başlangıcıydı. Zamanla bu basit organizmalar daha karmaşık yaşam formlarına evrildi ve dünya bugün bildiğimiz çeşitli ekosistemlere sahip oldu.
Milyonlarca yıl boyunca inanılmaz bir şey oldu. Dünyanın yüzeyinde yaşamın en temel formlarından biri olan siyanobakteriler ortaya çıktı. Bu küçük ama güçlü organizmalar, gezegenimizin geleceğini şekillendirecek bir yeteneğe sahipti. Yeni bir yaşam türü ortaya çıktı: fotosentetik organizmalar. Bu organizmalar, güneş ışığını enerjiye dönüştürme yeteneğiyle donatılmıştı. Bu yaşamın evriminde devrim niteliğinde bir adımdı. Siyanobakteriler olarak adlandırılan bu küçük organizmalar dikkat çekici bir yeteneğe sahipti. Güneş ışığını emerek onu kimyasal enerjiye dönüştürebiliyorlardı.
Bu süreç fotosentez olarak bilinir ve yaşamın temel taşlarından biridir. Enerji yaratmak için güneş ışığının gücünden yararlanabiliyorlardı. Bu enerji onların hayatta kalmasını ve çoğalmasını sağladı. Fotosentez süreci sadece enerji üretmekle kalmadı, aynı zamanda atmosferde büyük bir değişime yol açtı. Fotosentez adı verilen bu süreç, bir yan ürün olarak oksijen açığa çıkarıyordu. Bu oksijen yavaş yavaş atmosferde birikmeye başladı ve gezegenin kimyasal bileşimini değiştirdi. Yavaş yavaş atmosferde oksijen birikmeye başladı. Bu, dünyanın atmosferinde büyük bir değişime neden oldu. Oksijen seviyeleri arttıkça gezegenin yüzeyinde yeni yaşam formları ortaya çıkmaya başladı. Bu, dünya tarihinde bir dönüm noktası oldu. Büyük oksidasyon olayı. Bu olay, gezegenin biyosferinde büyük bir değişime yol açtı ve yeni ekosistemlerin oluşmasına zemin hazırladı. Oksijenin yükselişi çok derin bir etkiye sahipti. Bu yeni gaz birçok mevcut yaşam formu için zehirliydi ve onların hayatta kalmasını zorlaştırdı. Mevcut yaşam formlarının birçoğu için zehirliydi. Oksijenin artışı birçok organizmanın yok olmasına neden oldu. Ancak bu yok oluş aynı zamanda yeni yaşam formlarının ortaya çıkmasına da olanak sağladı. Bunu kitlesel bir yok oluş olayı izledi. Bu yok oluş, gezegenin ekosisteminde büyük bir boşluk yarattı. Ancak bu boşluk yeni ve daha karmaşık yaşam formlarının evrimleşmesine olanak tanıdı. Ancak bu yok oluşun küllerinden yeni bir dünya ortaya çıkacaktı. Bu yeni dünya, oksijen bakımından zengin bir atmosfere sahipti ve daha karmaşık yaşam formlarının gelişmesine olanak sağladı. Bildiğimiz gibi yaşamı destekleyebilen, oksijen bakımından zengin bir atmosfere sahip bir dünya. Bu dünya, bitkiler, hayvanlar ve nihayetinde insanlar gibi karmaşık yaşam formlarının evrimleşmesine olanak sağladı. Oksijenin yükselişi gezegenimizin tarihindeki en önemli olaylardan biriydi ve bugün bildiğimiz yaşamın temelini attı.
Büyük oksidasyon olayından önce Dünya, Satürn'ün uydusu Titan'a benziyor olabilirdi. Bu dönemde Dünya'nın atmosferi oksijen açısından fakirdi ve metan gibi gazlarla doluydu. Kalın bir metan atmosferiyle kaplı Titan, genellikle erken Dünya'ya bir benzetme olarak kabul edilir. Titan'ın atmosferi, Dünya'nın ilk zamanlarındaki atmosferine çok benzer özellikler taşır. Her iki dünya da benzer puslu bir görünüme sahiptir. Bu puslu görünüm, atmosferdeki metan ve diğer gazların güneş ışığını dağıtmasıyla oluşur. Titan gibi erken dünyanın da kalın, puslu bir atmosferi vardı. Bu atmosfer, güneş ışığının yüzeye ulaşmasını zorlaştırıyordu. Metan, diğer gazlarla birleşince güneş ışığını dağıtmış olacaktı. Bu da yüzeyde loş ve dağınık bir aydınlatmaya neden oluyordu.
Bu da yüzeyde loş ve dağınık bir aydınlatmaya neden oluyordu. Güneş ışığı atmosferdeki gazlar tarafından emildiği için yüzeydeki ışık miktarı oldukça azdı. Işığın kırmızı dalga boylarını emen okyanuslar derin bir yeşil renkte görünebilirdi. Bu, okyanusların metan ve diğer organik bileşiklerle etkileşime girmesi sonucu oluşan bir fenomendi. Zorlu koşullara rağmen yaşam bir yolunu buldu. İlk yaşam formları bu sert ve düşmanca ortamda hayatta kalmayı başardı. İlkel okyanuslarda yeni yaşam formları evrimleşiyordu. Bu yaşam formları basit yapılı olmalarına rağmen çevrelerine uyum sağlama konusunda oldukça başarılıydılar. Küçük ve basitti ama çevrelerine iyi adapte olmuşlardı. Bu adaptasyon yetenekleri onların hayatta kalmalarını ve çoğalmalarını sağladı. Bu yaşam formları bugün gördüğümüz yaşam çeşitliliğinin yolunu açacaktı. Zamanla bu basit organizmalar daha karmaşık formlara evrildi ve dünyada gördüğümüz biyolojik çeşitliliğin temelini attı.